Herkese merhaba. Ben Hayalet kanalından anlatıcınız Nur. Bu videonun konusu astral seyahat. Astral seyahat nedir, ne değildir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Astral seyahat, kişinin ruhunun bedeninden ayrılarak serbestçe gezinmesini açıklayan parapsikolojik bir kavramdır. Bu beden dışı deneyimin detayları hakkında bilgi sahibi olunması oldukça önemli. Konuyla ilgili tüm uyarılar bu noktada toplanıyor. Astral seyahatle ilgili bilinmesi gereken noktalardan biri sürecin bir hazırlık aşamasının olduğudur. Bu hazırlık aşamasında uygun şartları yakalayan kişi astral seyahat için bir adım atmış olur. Sürecin sağlıklı işlemesi için kuralların olduğu ileri süren konunun kanaat önderleri bu kurallara harfiyen uyulmasını tembihliyor. Hazırlık aşaması oldukça önemli bir yer tutuyor. Önce sessizlik içinde olan bir mekan gerekiyor. Kişinin rahatlaması ve odaklanması için bu ön şart mutlaka sağlanmalı. Kişi kendini rahatsız eden herhangi bir aksesuarı çıkarmalı. Bu bir saat ya da kolye olabilir. Bedeni rahatsız eden ya da ettiği düşünülen tüm aksesuarlardan kurtulmak, süreci başlatmak için gerekli önlemlerden biri. Mekanın karanlık olması astral seyahat deneyiminin başlatılması için gerekli koşullardan bir diğeri. Konunun ileri gelenlerine göre kişi kafasını kuzey tarafına tutacak şekilde sırt üstü yatmalı. Vücut ısısının olağan seviyelerde kalması şartıyla kıyafetler çıkartılmalı. Kişi bu aşamada son olarak dudaklarını aralayarak olağan düzeyde nefes alıp vermeli. Süreci deneyimlemek isteyen kişi ayakları ile alnı arasındaki vücut bölümünü tek bir nokta olarak görmelidir. Zihinsel gücün aktif rol üstlendiği bu deneyimin gerçekleşmesi için bedenin bulunduğu alandan yaklaşık 1 metre kadar yukarıda asılı olduğu düşünülmeli. Bu düşünceyi takip edecek şekilde alın kısmından yukarı doğru kalkarak ayakların üstünde durduğunun düşünülmesi astral seyahati başlatan hamle. Ters algı yaratarak da yükselmeye odaklanılabilir. Bunun anlamı beynin kandırılabiliyor oluşu. Yani kişi kuzeye doğru yatış şeklini güneye doğru yatmış gibi düşünerek beyni kandırabilir. Bu sırada da beyin bu durumun aksini kanıtlamak isteyeceğinden kişinin yükselmeye odaklanması kolaylaşır. Yükselmede yaşanılabilecek olası bir zorlanmanın çözülmesi için önerilen yöntem ise nefes alışverişlerinin hafifletilmesi ve yine bunun yapıldığı sırada vücudun havalandığının düşünülmesi. Konuyla ilgili deneyimleri olanların birleştiği ortak kanı, yükselmenin başlamasıyla ilk saniyelerde bir takım görüntüler ve uğultular oluşmaya başlamasıdır.
Ruhun bedenden ayrılmasıyla beraber görülen görüntü ve duyulan sesler kişide korkuya yol açabilir. Bu korku hali henüz yeni başlamış seyahatin biteceği anlamını taşıyor. Dolayısıyla korkulardan arınmak ve cesur bir şekilde yola devam etmek gerekiyor. Ayrıca yine deneyim sahiplerinin anlattıklarına göre başka boyutlarda gezilmesi sırasında farklı varlıklarla karşılaşılması an meselesi. Herhangi bir fiziksel zarar yaratamayacaklarsa da bu varlıkların kişilerin psikolojileri üzerinde olumsuz etkileri olduğu ileri sürülüyor. O halde korkunun yeri astral seyahat değil. Astral seyahat yapmak için çeşitli yöntemler öneriliyor. Hipnoz yöntemi bunların başında geliyor. Astral seyahat için bilinen en etkili yol olarak tarif edilen bu yöntem kendi içinde bazı tehlikeleri de barındırıyor. Söz gelimi hipnoz sırasında bilinçaltı ortaya çıkacağı için sonucun astral seyahat mi yoksa beynin bir oyunu mu olduğu bilinemiyor. Dolayısıyla bu yöntem etkili denilse de pek güven verdiği söylenemez. Bir diğer yöntem ise su altı adı verilen yöntem. Burada temel nokta konsantrasyonun oluşmasına karşın ruhun bedenden ayrılmaması halinde kişi kendini su altında hissedebilir. Bu durumda da nefesin tükendiği algısı yaratacağından yüzeye çıkmak isteyen kişi bedeninden daha kolay ayrılma şansı elde edecek. Peki ruhun bedenden ayrılması sırasında neler hissedilir? Astral seyahat yaparken ruhun bedenden ayrılması sırasında vücudun genelinde bir uyuşma halinin olduğu ifade ediliyor. Kulakta uğuldama ve vücutta meydana gelen karıncalanma da cabası. Ayrıca baş dönmesi ve vücudun spiral bir şekilde döndüğü hissi de yine aktarılan deneyimler arasında yer alıyor. Astral seyahat ve lucid rüya oldukça birbirine karıştırılan iki kavram. Kişi lucid rüyayı kendi zihninde yarattığı bir dünyada yaşıyor. Ancak astral seyahatte durum daha farklı. Başka ülkeler, kıtalar, hatta boyutlar gezilebiliyor. İki kavram arasındaki bir diğer fark da lucid rüyanın varlığı bilimsel temellere oturtulabiliyor. Buna karşılık astral seyahatin bilim dünyasında kabul edilmediği gerçeği karşımızda duruyor. Biraz da astral seyahatin tarihsel kökenine değinelim. Astral seyahatin tarihsel kökenine inmek için eski Mısır'ın konuya dahil olması kaçınılmaz duruyor. Burada ilk olarak 5000 yıl önceye tarihlenen bazı bulguların varlığı tartışılıyor. Mısırlı rahipler astral bedenin varlığına inandıklarını gösterircesine Ka adıyla kavramı isimlendirdiler. Bununla birlikte birçok tapınak ve yapının kaya duvarlarında bulunan yazıt ve çizimler sayesinde durumun algılama biçimi ve ciddiyeti netleşiyor. Antik Yunan'da ise ünlü filozofların yazıtlarında ve bazı belgelerinde astral seyahat ile ilgili bilgilere denk gelmek mümkün. Ayrıca iş insanı ve yazar olan Robert Monroe, astral seyahat konusunu kafaya takan bir isim. Kendisi 1995'teki ölümüne dek astral seyahat konusunda çılgınca araştırma yapmanın yanında Monroe Enstitüsü'nün çalışmalarının da mercek altında tutulmasını sağlamıştır. Tüm bu bilgilere ek olarak ünlü bilim adamı Einstein'ın bulunan günlüğünde astral seyahat yöntemiyle ölen annesiyle görüştüğü iddiaları da yer almaktadır.
Böylece videonun sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, Hayalet ailesinin bir üyesi olmak ve kanala destek olmak için abone olmayı, bu tip videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve lütfen yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.